Evet, bugün markette ilginç bir meyveyle karşılaştım. Böyle liçi meyvesiymiş. Tropik ve az bulunan bir meyve. Şimdi e, inceleyelim. Bakalım yiyebilecek miyiz? Şöyle dışında e, böyle dikenli gibi ama elinize batmıyor bir e, kabuğu var. Şimdi bunu soyalım. Oo, sulu. Bakın. Böyle yumurta soyar gibi. Çok rahatlıkla. Aa, şöyle bir zarı da var. Bakın şöyle bir zar. Aa, yumurtaya çok benziyor. Hı hı. Bu, bu şekilde. Ama nasıl yiyeceğiz bunu? Şimdi ben bunun tadına bakacağım. Bakın içinden şöyle bir çekirdeği çıktı. Bu çekirdek, oh, çok sert, bu yenmiyor. Bu biraz bize üzümü anımsattı yapısı. Evet, hemen ağza dağılan bir e, formu yok. Böyle biraz biz üzüme benzettik.